Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber insanlar, yerler ve çevreler konusunu işleyeceğiz. Üçüncü üniteyle bakalım ne yapacağız bu konuda. Nereye yerleşim yapacağız? Birinci olarak yontma taş devrinin yerleşiminden başlayacağız. İnsanlık tarihine ait ilk bilgiler yontma taş devrine tabii ki aittir. Yani yontma taş devrinde de insanlar dağlarda falan yaşıyor. Bu dönemde havalar soğuk olduğu için insanlar dediğim gibi az önce mağaralarda ve ağaç kovuklarında yaşamışlardır. İklim yerleşmeyi kesinlikle etkiler. Bunu bilme yoktur. Çünkü bir iklime bağlı insanlar genellikle yerleşimlerini yapar, göçlerini yapar. Burada da görüyorsunuz ki işte insanların o zaman yontma taş devrinde nasıl yaşadıklarını, yontma taş devrinde dağlarda neler yediklerini, nasıl beslendiklerini, avlandıklarını falan hepsini görüyorsunuz. Yontma taş devrinde insanlar ilkel bir yaşam yaşadıkları için üretici değil daha çok tüketici yaşamışlardır. Üretici neden yaşamadılar? Çünkü üretecek bir şey yok abi. Üretecek herhangi bir şey yok. Onlar daha çok böyle doğada ne varsa onları tüketirlerdi. Üretecek bir şey olmadığından mecbur. Elinden gelen de bir şey yok. Tüketmeye devam ediyorlar. Az önce dediğim gibi doğada hazır buldukları unsurları yararlanıyorlar. Peki yemek ihtiyaçlarını nasıl karşılıyorlar? Yani az önce dedim avlan işte insanlar oradaki onun çağındaki insanlar avlanma oranı çok yüksekti. Hatta avdan her zaman av yaparlardı. Çünkü onların geçim kaynakları sadece av yapıp onları yani avladıkları yemekleri yemekti. Yani görüyorsunuz avcılık yapıyorlar. Sonra toplayıcılık yapıyorlar. Ağaçlardan gelen bitkilerden. Bu yüzden her mağarayı değil yakınındaki av hayvanları ve hazır meyvelerin olduğu yerleri seçiyorlar. Daha çok zaten hayvanların böyle yoğun oldukları ve bitkilerin yoğun oldukları yerlere yerleşiyorlar. Anadolu'daki ilk yerleşimleri Antalya'daki Karain mağarasıdır. Karain. Öyle diyelim ki Karain mağarasıdır. Böyle değişik bir mağara. Gerçekten harika bir mağaraya da benziyor aynı şekilde. Cilanlı Taş Devri'nde yerleşim. Cilanlı Taş Devri'nde havalar biraz ısınmıştır artık. Çünkü ateş bulunuyor, anladınız mı? Basit evler yapılıyor. Cilanlı Taş Devri'nde üretici hayatı geçiyorlar artık. Toplayıcı üretici hayatı geçiyorlar adı üstünde. Mesela ne yaparlar? Balık alırlar, balıkları üretirler. Ev üretirler.
Peki orada da yemek ihtiyacını nasıl karşılıyorlar? Bu sefer artık şey geçiyorlar. Tarlalara ekip biçiyorlar, birazcık tarıma geçiyorlar insanlar. Bu şekilde de insanlar geçiniyorlar. Yontma taş devrinde tamamen doğal olarak hayvanları avlayıp da geçiniyorlardı. Verimli toprakları ve sulama için akarsu göl kenarlarını daha çok tercih ediyorlar. Tarlaya yakın olabilmek amacı ile ise evlerin kuraklıkları akarsu göl kenarında kuruyorlar. Yani işte kurak olan yerleri yapmıyorlar evlerini. Verimli topraklar ve sulama imkanı yerleşmeyi etkiliyor. Bu da Çatalhöyük dediğimiz bir yer gerçekten artık evin babası yapılıyor. İlk yerleşim yerini ve ilk ev mimarlarının örnek olarak Çatalhöyük'tür. İşte iklimin elverişli olması, toprağın verimli olması, akarsuyun olduklarının hepsinin olduğu yerlerde hepsinde kuruluyor. Bu yerlerde kuruluyor. <coughs> Çatalhöyük evlerinin neden birleşik büyük girişler çatıda olmuş olabilir sorusu basit aslında. Zamanla ülkeler yetiştirdiği ürünleri başka ülkelere satmış ve ticaret etmiştir. Bu durum deniz kenarı liman olarak kullanılmıştır. Yani bu sayede ticari imkanlar birazcık daha gelişiyor. Geçmişte yerleşmeyi etkileyen unsurlar. İklimin elverişli olduğu yerler, avcılık ve toplayıcının yapabileceği yerler, güvenlik olan yerler, tarımın yapıldığı yerler, hayvancılığın yapıldığı yerler, ticaretin yapıldığı yerler. Burada görüyorsunuz zaten. Şu an zamanla artık dünya değişiyor. Zamanla bambaşka bir ülke oluyoruz. Yani bakın teknoloji çok gelişiyor. Birincisi iş imkanının iyi olduğu yerlerde insanlar çok göç ederler. Sağlık imkanlarının olduğu, yani şöyle diyebilirim ben kısacası. Günümüz yerleşme unsurlarda iş imkanı, sağlık imkanları, eğitim imkanları, sosyal faaliyetlere ulaşım imkanlarının olduğu yerlerdir. Nüfusun dağılışı. Bu gördüğünüz bir Türkiye'nin fiziki haritasıdır. Yoğunluk haritasıdır daha doğrusu. Burada daha çok yoğun oldukları yerleri görüyorsunuz. İstanbul tarafında aşırı bir koyu kırmızılık var. Çünkü İstanbul'da az önceki işte iş imkanlarının fazla olduğu yerler, sağlık, eğitim gibi güvenilir yerler olduğu için İstanbul, Kocaeli tarafları nüfusu fazla. Ankara'nın da aynı şekilde nüfusu yine onun da fazla. Onun haricinde dikkat çeken yerler bakıyorum böyle şey tarafları, işte Hatay tarafları planında yine aynı şekilde fazla yoğunlukları var. Doğal unsurlar ve bizim bildiğimiz yani doğal unsurlar iklim, bitki örtüsü, sonracığıma yeryüzü şekilleri ve su kaynakları, sonracığıma yeraltı kaynakları gibi şeyler, doğal unsurlar vardır. Savunma imkanları da varmış. Beşeri bildiğiniz üzere insanın gelen gerçekleştiren faktörlerdir.
Bunlar tarım, hayvancılık, ulaşım, ticaret, sonra sanayi, turizm ve eğitim, sağlık imkanları ile sosyal kültür durumlarıdır. Verilen görseli bir inceleyelim. Nereye ait olduğunu görelim. Çok turizmin burada gerçekleştiğini görüyorsunuz. İnsanların yoğun oldukları yerler. Sonra köprüler inşa ediyor mimari, ulaşım açısından. Sonra eğitim açısından geliştiğini bakıyoruz dünyanın. Sanayi, sonra sağlık eğitiminin geliştiğini duyuyoruz ve ticaret eğitiminin geliştiğini biliyoruz. Şimdi Hatay şehrine bakalım. Akdeniz ikliminde görülüyormuş. Verimli Amik Ovası vardır. Nüfus durumu çok doğal ortam. Şunları ben açayım. Hemen açalım. Hatay Akdeniz iklimine göre Amik Ovası vardır. Nüfusu çoktur. Ankara mesela nüfusu çoktur. Başkenttir. Edirne Balkanlar geçiş yolu üzerine kurulmuştur. O yüzden çoktur. Antalya turistik bir tesise sahiptir. Bir de az olanlara bakalım. Ardahan. Yükseltisi çoktur. Engebeli arazisi vardır. Engebeli arazi insanlar hiçbir zaman nüfus, yani hiçbir zaman insanlar sevmez, göç de etmez. Sanayi faaliyetleri gelişmemiştir. Hakkari. Sanayi faaliyetlerine gelişen bir yer kesinlikle nüfusun fazla olduğu yerlerdir. Sonracığıma Kastamonu dağlık bir yerdir. Bitki örtüsü ve sık ormandan oluşmaktadır. Ormanı biz ne yapalım? Dünyada yaşıyoruz. Bunlar zaten Kastamonu, Ardahan, Hatay gibi yerler doğal unsurlar. Beşeri unsurlarda ise Ankara, Hakkari, Edirne, Antalya gibi yerler vardır. Onlar da geliştiğini gösteriyor zaten. Bu şekilde de slaytımız bitmiştir.